Herkese merhaba değerli dostlar. Yepyeni videoya hoş geldiniz. B K Ü bayilik bitki koruma ürünleri bayilik ve toptancılık sınavına hazırlık videolarına devam ediyoruz. Dördüncü videomuz yayında. Değerli dostlarım, dördüncü dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde böceklerdeki metamorfoza, metamorfoza dediğimiz başkalaşım olayını ele alacağız. Yani değerli dostlar, böceğin ergin olmadan önceki süreçlerini ele alacağız. Tabii ki bunları da yine fotoğraflarla, görsel efektlerle destekleyip aklınıza kazınması için sizlere yardımcı olacağız değerli dostlar. Değerli dostlarım, konulara girmeden önce sizlerden bir ricam var. Bir videoyu beğenip yorum yapıp bir de kanala abone olursanız, destek verirseniz sevinirim. Şimdi değerli dostlar, konumuza yavaş yavaş girelim. Böcekler değerli dostlar bir süreçten geçerler. Mesela bir kelebek nasıldır değerli dostlar? Yumurta bırakır. Yumurtalar bir kurtçuğa dönüşür. Kurtçuklar değerli dostlar bir pupaya dönüşür. Pupa daha sonra ne olur? Artık kelebek haline gelir. Yani böcekler değerli dostlar direkt çoğu diyelim, hepsi değil de çoğu hemen hemen direkt böcek olarak dünyaya gelmiyorlar. Bir birkaç evreden geçip o şekilde artık yaşamlarına devam ediyorlar. Değerli dostlar, başkalaşım şekilleri kaç tanedir? beş tane değerli dostlarım. beş tane başkalaşım şekli vardır. Birincisi A-metabola. A-metabola genç böcekler ergin böceklerinin neredeyse birebir aynısıdır. Çok benziyorlar değerli dostlar. Burada Apterygota sınıfında görülür. Şuralarda şuralarda resmini zaten görüyorsunuz değerli dostlar. Ergenini ve normal e, erginden önceki halini görüyorsunuz değerli dostlar. İkincisine geldiğimizde ikincisi neometabola. Neometabola'da larvalar ergin olabilmesi için ya da iki uyuşuk evre dediğimiz bir evreden geçiyor. Bunda tripsler, Thysanoptera takımı ile Hemiptera takımında yer alan Alerodia yani beyaz sinek değerli dostlar. Bildiğimiz normal mesela pamukta, domateste görülen beyaz sinekler. Artı değerli dostlar Phylloxera familyaları ile Coccidea yani kabuklu bitler ile üst familyasında görülen olaylardır. Fotoğrafları zaten şuralarda görüyorsunuz. Bunlar nasıl bir e, başkalaşım geçirmişler. beş çeşitli. Birincisi ametabola. Ametabolayı direkt gördünüz zaten. Apterygota nasıldı? Birebir neredeyse büyüğünün ergin halinin küçüğüne benzer değerli dostlar.
Neometabola neydi? Mesela beyaz sinekteki fotoğrafları yerleştirdim zaten, görüyorsunuz. Oradaki geçişi fark edebilirsiniz değerli dostlarım. Bir uyuşuk evre neometabola. Üçüncü evreye geldiğimizde, üçüncü başkalaşım şekline geldiğimizde hemimetabola, yani yarı başkalaşım. Değerli dostlar, yarı başkalaşımda genç böcekler ergine benzerler. Ama genç böceklerde larva yerine nimf adı verilir. Benziyor ama değil. Nasıl değerli dostlar? Nimf dönemi ilerleyince kanatlar belirginleşip başka gittikçe daha çok artık ergine benzemeye çalışırlar değerli dostlar. Yine fotoğraflarda görüyorsunuz değerli dostlar. Orthoptera ve Hemiptera takımlarında bu olay gözükür. Hemiptera takımının ergini ile normal e, larvası gerçekten çok benziyorlar mesela değerli dostlar. Orthoptera'da yine nimf ve ergini gerçekten e, çok birbirine benziyor. Fotoğraflarda da görüyorsunuz. İnsanlar karıştırabiliyor bile yavrusu gibi. Yani küçük hale nimf büyüyor. Ne oluyor? Ergin hale geliyor değerli dostlar. Değerli dostlarım, dördüncü şekle geldiğimizde holometabola. Bu tam başkalaşım. İşte burada değerli dostlar bir tam başkalaşım. İleriki dönemde, yani o nimf veya larva dediğimiz dönem ile ergin dönemin alakası yok. Tam değişiyorlar. Değerli dostlarım, larvanın ergin olabilmesi için gerçek bir pupa dönemini geçirmesi gerekiyor. Bu pupa dönemleri değerli dostlar üç çeşit pupa olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu pupa dönemlerini hangi familyalar geçiriyor? Bunları da söyleyelim. Coleoptera, kın kanatlılar değerli dostlarım. Mesela Haziran böceği, Mayıs böceği gibi böcekler sert tabakalı kın kanatlı olanlar değerli dostlarım. Artı Lepidoptera. Lepidoptera kelebekler değerli dostlar. Pul kanatlılar dediğimiz kelebekler tam başkalaşım geçirir. Artı ne dostlar? Neuroptera ve Hymenoptera. Hymenoptera'yı da unutmayalım. Arılar değerli dostlar. Arılar da tam başkalaşım geçirenler arasındadır. Pupa tiplerine geldiğimizde üç çeşit pupa vardır. Bu pupaların ismi nedir değerli dostlar? üç çeşit pupa. Bunları karıştırmamamız lazım. bir. Serbest pupa. iki. Mumya pupa. üç. Fıçı pupa. Bunları unutmayalım değerli dostlar. Peki bunları nasıl ayırt edeceğiz? Değerli dostlar, serbest pupa serbestten aklınıza gelsin. Tamam mı değerli dostlar? Serbestten. Bacaklar, kollar serbest böyle. Dışarıda böyle duruyor. Yapışık durmuyor değerli dostlar. Şöyle ayaklar falan neredeyse can, <laughs> gerçek canlı böyle durmuş gibi bir uy- uyumuş gibi bir yapısı oluyor böyle. Ayaklar, bacaklar, dil falan vücuda yapışık olmuyor. Biraz daha ayrı oluyor değerli dostlar. Buna serbest pupa deniyor. Coleoptera yani kın kanatlar, Hymenoptera Arılar ve Neuroptera takımlarında bu görülür. İkincisi değerli dostlar mumya. Mumya pupası. Mumya pupa kollar, bacaklar falan yapışık oluyor pupaya. Zaten resimlerde de görüyorsunuz değerli dostlar. Yapışık oluyor. Yani sadece izleri bir şey var ama tam belli değil gibisinden olan yapıya mumya pupa diyoruz. Ama serbest pupa nasıldı? Bütün kollar, bacaklar falan hepsi belliydi. Değerli dostlar geçen senelerde mumya pupayı sormuşlardı. Mumya pupa yine Lepidoptera kelebek takımlarında görülür. Bazı Coleoptera, bazı kın kanatlarda görülür. Bazı arılarda ve sineklerde görülür. Sineklerin çoğu ama değerli dostlar fıçı pupaya gelelim. Fıçı pupa gözüküyor. Üçüncü çeşidimiz neydi? Fıçı pupa. Fıçı pupa bu da çok soruluyor değerli dostlar. Fıçı pupaya baktığımızda Diptera takımına bağlı birçok familyanın değerli dostlar bu fıçı pupa tipinde bir başkalaşım gösteriyor. Nasıl değerli dostlar? Larvalar son gömlek dönemini bir pupa içerisinde geçiriyorlar. Fıçı pupa denilmesinin sebebi de serbest yapılı bir pupanın bölümüne düzgün yapılı bir kap içerisinde hapsolması. Yani ne bacak belli ne kop belli. Zaten fotoğraflarda da gözü görüküyor. Siz onları görüyorsunuz. Direkt bildiğimiz bir fıçı gibi içinde bir larva var ve o larva tam başkalaşım geçirdikten sonra kesip dışarı çıkıyor değerli dostlar. Onları da canlı canlı sizlere gösterdim. Böceklerde değerli dostlar metamorfozayı geçtik. Pupa tiplerini geçtik. Bunları hepsi sizlere güzel güzel anlattık değerli dostlar. Artık neye geçelim? Biraz böceklerde üreme şekline geçelim. Üreme şeklinden sonra bir sonraki videomuzda böceklerdeki sistemlere geleceğiz değerli dostlar. İnşallah pazar gününe kadar böceklerdeki sistemleri de sisteme yüklemiş olurum. Yarın büyük ihtimal yüklemeye çalışacağım değerli dostlar. Sizler de şimdi böceklerde üreme geçmeden önce sizlerden bir ricam var tabii ki de kanala abone olup daha devamında değerli dostlar videoyu beğenip yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Bu videolar için bugün gittim ekipman aldım değerli dostlar. Telefon tutacağı, ışık falan. Ee, geçenki videolardan farkı görüyorsunuzdur zaten. Artık üreme şekline gelebiliriz değerli dostlar. Böceklerde üreme şekilleri zaten yıllardır bildiğimiz üreme şekillerinden e, bazılarını biliyoruz. Nasıl değerli dostlar? Mesela eşeyli üreme, eşeysiz üreme, bunları biliyoruz. Artı değerli dostlar bunlarda biraz daha değişik olan e, üreme şekilleri var. Mesela yumurtanın kendi içinde patlayıp da e, kendine benzer e, nimfleri, erginleri direkt doğurması gibi mesela. E, değişik değişik üreme şekilleri bulunuyor. Bu üreme şekilleri nelerdir? Hemen sayalım değerli dostlar. bir. Eşeyli üreme. iki. Eşeysiz üreme. üç.
Viviparity, Viviparity'yi değerli dostlar sordular, soracaklar. Büyük ihtimal sorarlar yine, soru geliyor bunda. Değerli dostlar, Pseudogenesis, diğeri polyembrini dediğimiz zımbırtılar değerli dostlar. Eşeyli üreme değerli dostlar bir ergin erkekle dişinin çiftleşmesi sonucu değerli dostlar döllenmiş yumurtaları e, bir yere bırakarak e, bir süre sonunda yumurtadan böcekli genç böceklerin çıkması sağlanan e, olaya eşeyli üreme denir. Eşeysiz üreme değerli dostlar diğer bir ismi partogenesis. Eşeysiz üremenin diğer bir ismi değerli dostlar. Bunda ne oluyor? Bunda da mesela bal arılarında erkek arı bu şekilde oluşuyor değerli dostlar, döllenme olmadan. Ee, eşeysiz üreme olayında değerli dostlar yumurtalar dölme olayı gerçekleşmeden erkeğin bulunmadığı veya çok az bulunduğu durumlarda erkeğin fonksiyonu yerine e, getiremediği zaman da e, bunlar görülür. Bunlar da bal arılarında dediğim gibi erkek arının oluşumu. Bunu unutmayan değerli dostlar sorulabilir. Şimdi değerli dostlar e, arkeonit sadece erkek. Erkek eşeysiz üreme sonucunda yani döllemesiz üreme sonucunda sadece erkek bireylerin oluştuğu eşeysiz üreme şekline değerli dostlar arhe, arhenotoke dediğimiz olay oluşuyor. Erkek bal arılar oluşuyor bunda. Tehelyoki değerli dostlar sadece dişi oluşuyor. Sadece dişi oluşuyor. Eşeysiz üreme sonucu yani döllemesiz bir üreme sonucu sadece dişilerin oluşması. Bu yaprak bitlerinde, yaprak bitleri eğer eşeysiz ürerse sadece dişi oluşur. Üçüncüsü değerli dostlar amphitoke, eşeysiz üreme sonucunda yani döllemesiz üreme sonucu hem erkek hem dişinin oluşmasına değerli dostlar amphitoke denilir. Bu da örnek değerli dostlar Saga S P P yani bazı çekirgeler değerli dostlar buna örnek verilebilir. Üçüncü üreme şekline geldiğimizde viviparity değerli dostlar. Viviparity çok soruyorlar. Böceklerin bazıları değerli dostlar embriyo gelişimi dişi böceğin vücudu içerisinde tamamlanır ve yumurta dişi böceğin içerisinde açılır. Bu tür üreme yumurta koyma yerine yavru yapma, doğurma olayına değerli dostlar viviparity denir. Bu da Hemiptera takımının Afide yaprak biti ve koşnillerde Coccidae familyalarında görülür. Yani yaprak bitleri ve koşniller değerli dostlar e, viviparity olayları bunlarda gözüküyor. Aklınızda dursun. Pseudogenesis, böceklerin ergin hale gelmeden genç dönemde üreyebilmesi olayları dostlar. Ergin olmadan üreyebiliyorlar. Daha yavruyken yavru yapabilme olayına pseudogenesis denir. Değerli dostlar, polyem, polyembriyoni diğer bir beşinci dediğimiz bir üreme şekli. Bu da bir yumurtadan birden fazla embriyonun oluşmasıdır değerli dostlar. Bunu da unutmamakta fayda var. Döllemeli ya da döllemesiz olarak oluşabiliyorlar. Parazoid himenopterlerle görülür. Yani arılarda gözükebilir. Değerli dostlar, çok önemli olanlardan biri zaten viviparity. Bunu unutmayalım. Pseudogenesis'i unutmayalım. Eşeyli üremeyi unutmayalım. Altıncı bir şekle geldiğimizde altıncı bir üreme çeşidi heterogon. iki bin yirmi bayilik sınavında soru geldiler. En son sorulan soru e, bunu sordular. Heterogoni. Heterogoni nedir değerli, değerli dostlarım? Döllemeli veya döllemesiz üreme şekillerini birbirini takip etmesi olayıdır. Hemiptera takımlarının afit yaprak bitleri familyasında gözüken olaylardan biridir dostlar. Yaprak bitlerinde mesela heterogon gözükebilir. Bir eşeyli üreme, bir eşeysiz üreme, bir eşeyli, bir eşeysiz üreme, üreme şekline heterogon denir. Değerli dostlar, diğer bir son eş, e, üreme şekline geldiğimizde bu arada yedincisi oluyor. Bu da Hermop, or, e, her, ismini bile söyleyemiyorum değerli dostlar. Çünkü gerçekten bayağı uzun değerli dostlar. Hermop, e, Hermophroditusmus Hermodiftorizm, e, ben yazarım şuraya zaten. <laughs> Bazen dilim dönmeyebiliyor bunlarda, kusura bakmayın bunun için. Böceğin çift cinsiyetli olması durumu değerli dostlar. Buna da böceğin kendi kendisini dölleyebilmesi örnek olarak değerli dostlar torbalı koşnili verebilirim. Torbalı koşnil e, Icerya purchasi dediğimiz e, böcektir. Torbalı koşnil. Değerli dostlarım, bugün özetledik. Ne özetledik? Metaformoza ve pupa tiplerini, eşeyli, eşeyli ve eşeysiz üreme şekillerini anlattık. Kısaca hemen özetleyeyim değerli dostlar. Kısaca özetleyeyim. Başkalaşım şekilleri kaç taneydi? dört taneydi. Bunlar ametabola, nemetabola, hemimetabola ve holometabola olarak dörde ayrılıyor. Değerli dostlarım, holometabola da kendi içinde üçe e, ayrılıyor. Bunlar da serbest pupa, mum pupa ve fıçı pupa. Üreme şekillerine geldik. Üreme şekilleri yedi taneydi. Eşeyli üreme, eşeysiz üreme. Eşeysiz üreme kendi içinde arhenotoki sadece erkek üremesi, yani erkek baraları. Diğeri telioki sadece dişi, bu da yaprak bitleriydi. Diğeri de dostlar amhitoki, hem eşeyli hem eşeysiz üreme sonucunda oluşan bazı çekirgeler dedik. Ee, üçüncüsü viviparity değerli dostlar. Üçüncü üreme şekli viviparity. Dördüncüsü pseudogenesis değerli dostlarım. Beşincisi polyembriyoni.
Altıncısı heterogon. Bu sorulan bir soruydu. Yedincisi ise değerli dostlar hermafroditizm dediğimiz olaydı değerli dostlar. Çift cinsiyetlilik. Bu şekilde değerli dostlar bugünkü konumuzda özetlemiş olduk. Videoyu tekrar tekrar dinleyerek aklınıza kazıyabilirsiniz. Yani zaten yanında çıkan fotoğraflardan da yararlanabilirsiniz. Bir önceki videomuzu izlemeyi unutmayın değerli dostlar. Bu dördüncü dersimizdi. Sizlere değerli dostlar başarılı olmak için bizi takipten asla vazgeçmeyin değerli dostlar. Aklınıza takılan soruları yorum kısmına da yazabilirsiniz. on sekizi son değerli dostlar. Ayın on sekizi on sekiz Temmuz sınava son başvuru tarihidir. Bunu hatırlatmakta fayda var. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca da değerli dostlarım videoları beğenerek yorum yaparak da geri dönüşlerinizi gerçekten gör-, gördüğümde mutlu olduğumu burada belirtmek isterim. Başka videoda görüşmek üzere değerli dostlar.